Ne oluyor? Sel mi oluyor? Ne oluyor? Sel!
Acemi, nöbette uyumanın cezası nedir biliyor musun sen?
Su dökmek mi üstüne ya adamın?
Şimdi görürsün cezasının ne olduğunu. Hemen üstünü değiş çabuk. Marş!
Allah Allah. Hep ıslandı buralar.
Hadi, hadi!
Senin ben ayağının tabanına sıçayım artık senin. Ne demişler? Akılsız başı cezasını ayaklar çeker tabii. Çekin lan! Çekin!
Bir kaplumbağa kadar yavaş koşuyorsun. Nesin oğlum sen? Ha? Tembel hayvan mı?
Ha, biliyor musun o filmi ben ya? Güzel film ha. Sen de mamut oluyorsun o zaman ha.
Çenen çalışacağına ayakların çalışsın asker. Koş! Koş!
Senin için demesi kolay tabii. Yok kiloyla.
Dinle beni asker. Bugün bir askerin öğrenmesi gereken en temel bilgiyi sana öğreteceğim.
Ne o komutanım?
Savaş anında hayatta kalmak ve düşmanın kalbine giden yolu bulup onu hemen yok etmektir.
Ne gerek var komutanım? Savaşta değiliz ya sonuçta yani. Değil mi ama? <laughs>
Asıl olan hayatta kalmak. Kendin için, sevdiklerin için, ailen için, devlet için, bayrak için. Onların daha mutlu, daha sağlıklı, müreffeh bir hayat yaşayabilmesi için yapılır savaş. Ve burada önemli olan senin kendini korumandır. Çünkü sen kendini korursan, sen sağlam durursan işte ancak o zaman benim söylediklerimi yapabilirsin. Anlaşıldı mı asker?
Anlaşıldı komutanım.
Güzel. Şimdi şu karşıdaki burçtaki bayrağı görüyorsun.
Görüyorum.
3'e kadar sayacağım. Bulunduğun hedeften 3 dedikten sonra fırlayacaksın ve kalenin burcundaki bayrağı almaya çalışacaksın. Her vurulduğunda yeniden başlayacaksın. Anlaşıldı mı asker?
Anladım komutanım.
Şimdi hemen siper yerine. Marş marş!
Şimdi yedim seni ihtiyar.
Acemi! Hazır mısın? Fırla!
Ne oluyor ya? Daha yeni başladık.
Fırla!
Ambulans çağırın, ihtiyar ölüyor.
Nereden sıkıyorsun? Göremiyorum ki nereden sıkıyorsun?
Göster kendini Acemi!
Geliyorum, bekle. Ya ne yapıyor komutanım? Ne yapıyorsun? Kafama sık!
Dikkat et Acemi!
Kafama sık!
Hayatta kalman lazım! Ulan senin yapacağın asker.
Çok yaklaştım.
Ya.
Yaşlı başlı adam diye sıkmıyorum, gaza geldim. Ölümsüz zannediyor kendini.
Neredesin Acemi? Göster kendini!
Komutanım! Sıkarım ha! Yapmadığımız bir bu kalmıştı ya. Oğlum ayak sen organsın lan. Sen de bir organsın ya. Niye diğer organlardan bu kadar daha çok kötü kokuyorsun? Sivalarında dolanıyorum, yitirdi. Kiz! Ne oluyor ya? Aa, ay giremezsin ha.
Aşkım.
<laughs> Şaka yapıyorum, saçmalama. Hayatım, hoş geldin. Ne işin var senin bu saatte burada ya?
Seni görmeye geldim.
Gündüz niye gelmedin? Gündüz gelseydin ya.
Gündüz de buradaydım. Hatta buradan sizi izledim.
E niye haber vermedin?
Bilmem. Belki cesaret edemedim. Belki de buradan seni öylesine izlemek hoşuma gitti, bilmiyorum.
Ya şimdi içeri gel diyeceğim de İskender albayım daha uyumamıştır. Biliyorsun arıza yapar.
Yapar, biliyorum.
Ya böyle de böyle gizli saklı olunca bir böyle bir adrenalin yükseldi bende de. <laughs> Şey. Ama ayakların içeri girmiş. Dışarı çık.
Ya,
Çık dışarı. Şaka yapıyorum, <laughs> şaka gel. <laughs> Şaka değil, hadi evine git.
ya Alper.
<laughs>
Asker, bugün uygun adım yürüyüş çalışılacak. Marş komutuyla birlikte yürünecek. Rahat. Hazır ol. Yerinde say. Sol. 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 Dur, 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 dur. Yerine geç. Geç, geç. Aynı kol, aynı ayak değil. Marş! Sol. Sol bacak. Kalktı sağ kol. Evet, evet.
Evet.
Sol. Oğlum aynı kol, aynı ayak değil. Ulan aynı kol, aynı ayak değil. Geç yerine. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Yerine geç. Daha sağını solunu bilmiyorsun. Marş! Sol. Böyle yapıyorsun. Böyle değil. Kıt dur.
Aynısını yapıyorum. Aynısını yapıyorum ya.
Ulan bak. Sol, sağ, sol. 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 Bravo asker. Kız, dur. Aferin asker. Sol. İstirahat et.